Yapacağımız iş tam olarak şu. Yurt dışındaki büyük firmaların tedarikçisi gibi çalışacağız. Köylülerden aldığımız ucuz ürünlerin üstüne kar koyup satacağız. Bu kadar basit. Ha, ben işin bağlantı kısmını halledeceğim. Bir süredir ilişkide olduğum firmalar var. İşin geri kalan kısmını ise Şimal halledecek. Ürünleri toplamada ona ihtiyacım var. Ne dersiniz? Güçlerimizi birleştirelim derken haksız mıymışım? Ha?
Verdiğiniz bilgiler için teşekkür ederim. Tanıştığıma memnun oldum.
İnandı mı dersin? Göreceğiz.
Bu adamı tanıyor musun Kemal amca?
Vallahi bu adamı ilk defa görüyorum. Kimdir, necidir hiç bilmiyorum. Temkinli davransan iyi edersin.
İşlerin bu kadar hızlı olması, bir anda şirketi kurtaracak kadar para bulmamız beni biraz tedirgin etti. Ama yapacak başka bir şey de yok gibi.
Endişelenmekte haklısın. Bir de ben araştırayım. Bir tanıyan çıkar herhalde.
Bana büyük bir iyilik yapmış olursun.
Hiç merak etme evlat. Senin yaş tahtaya basmana asla müsaade etmem.
Efendim Kemal amca.
Abin nerede biliyor musun?
Şirkette galiba.
Gemlik'te.
Gemlik'te mi?
Şu Cevat denen herifin adamlarıyla beraber. Haberin yok mu? Bir sevkiyat yapıyorlar.
Yok. Bana bir şey söylemedi.
Bence sen de gitmelisin oraya. Daha sonra başın yanmasın evlat. Bir kontrol et durumu.
Tamam Kemal amca, gidiyorum. Benim acil gitmem gerekiyor.
Ne oldu Ejder?
Şirketle alakalı. Önemli bir şey değil. Hemen dönerim.
Tamam, biz de seninle gelelim. Sen olmadan bir manası yok ki.
Hayır, olur mu öyle şey? Daha yeni geldik. Gezmedik bile.
Siz keyfinize bakın.
Benim aklım sende kalacak.
Burak kusura bakma.
Ne demek Ejder? Her şey için teşekkür ederim.
Nevin Hanım.
Sen Nağme'yi merak etme. Ben yanındayım.
Abi neredesin?
Ya Gemlik'teyim. Bir sevkiyat işi vardı da.
Ne sevkiyatıymış bu? Niye bize haber vermedin? Söylesem ben de yardıma gelirdim.
Ejder yardıma gerek yok. Biz kendimiz hallediyoruz sevkiyatı. Tamam.
Olsun. Ben yine de geleyim. Yarım saat oradayım.
Ya Ejder! Alo! Alo! Allah Allah!
Abi ne oldu, hayırdır?
Ya kardeşim yarım saate kadar buradaymış ya.
Niye geliyormuş ki?
Neyse bu Ejder gelene kadar yarım saate kadar bizim bu sevkiyatı bitirmemiz lazım. Anlıyor musun beni?
Burası yarım saatte bitmez.
Abicim yarım saate kadar bitirelim şu işi.
Hadi beyler hadi biraz daha hızlı hadi.
Hadi hadi. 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 Hadi abi daha bunlar var ya. Bunlar var ya. Oho.
Ne oldu beyim? Benim acil işim çıktı. Hemen gitmem lazım.
Nağme Hanımlar?
Onlar gezmeye devam ediyorlar. Gel, gel. Allah Allah. Gel, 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 gel.
Al şunu al. Al git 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 git. Hadi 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 hadi. Kapat yükleyin yükleyin yükleyin.
Durun durun. Ne oluyor abi ya?
Açma orayı. Açma orayı. Ah, al işte zeytin. Başın göğe erdi mi? Ha zeytin. Artık ne arıyorsan. Allah Allah. Ya kardeşim bu varillerin içinde...
Sessiz. Biz senin kardeşin gibileri çok gördük. Neyi nerede nasıl yapacağımızı çok iyi biliriz. Sen şimdi onu bunu boş ver de gelecek olan paraları düşün yeter ya. Hadi beyler hadi hadi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.